Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Merhabalar. Şimdi ben konuşmama başlamadan önce son KCK operasyonunda, özellikle Van'da gerçekleşen KCK operasyonunda annemle geçen bir muhabbeti anlatmak istiyorum. Kendisine sordum, dedim ki ne oluyor dedim, neden bu kadar çok tutuklanıyoruz? Kendisi bana Kürtçe çok güzel bir cevap verdi. Dedi ki, dedi em ne tên kirin ne tên firotin, ji bo navê me digirin. Yani biz alınıp satılmadığımız için bu kadar çok alınıyoruz dedi. Bu kadar çok cezaevlerine giriyoruz. Ben annemin bu spontan antikapitalist tavrını buradan selamlıyorum. Kesinlikle spontan bir tavır bu. Ayrıyeten şu anda cezaevinde bulunan yüzlerce arkadaşımızı, hatta binlerce arkadaşımızı da buradan selamlamak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, aslında bugün benim özellikle üzerinde durmak istediğim konu şuydu. Ben de belli oranda yerel yönetim pratiğinden gelen bir insanım. Uzun dönem Kürt coğrafyasında bulundum. Ve eğer hatırlarsanız Başbakan ve İçişleri Bakanı bir açıklama yaptılar. Bundan bir yıl önce Hakkari ve Şırnak için çok özel bir takım tedbirlerimiz var dediler. Yani devletin ya da muktedirlerin özellikle o bölgeye karşı özel tedbir almasını gerektiren süreç neydi ya da nasıl o noktaya gelindi? Ben biraz bunun üzerinden ilerlemek istiyorum. Yani Hakkari ve Cizre, daha doğrusu Şırnak Hakkari hattında neler oluyordu? Şimdi değerli arkadaşlar, merkezi devlete karşı yerelin güçlenmesi gerçekten devleti çıldırtan bir durumdur. Özellikle yani Osmanlı'dan Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet sistematiğine doğru evrilen bir devlet mekanizmasında yerelin güçlenmesi her zaman merkezi otorite için çok ciddi bir tehdit olmuştur. Hele bu yerel eğer kendi içerisinde bir takım dönüştüren, bir takım devrimci paradigmalarla hareket ediyorsa iyice tehlike olmaya başlıyor. Ben buradaki o yoğun operasyonların ana nedenlerinden biri olarak da bunu görüyorum. Çünkü 2009'da hatırlarsınız KCK operasyonları başladığı zaman ilk operasyon yerel yönetimlere yapıldı. 2009 Nisan'ında. Ondan sonra kadın meclislerine, gençlik örgütlerine, hatta dönem dönem halkın örgütsüz bir takım güçlerine dahi yapılabildi. Burada ben şunu söylemek istiyorum. Devletin KCK operasyonları aslında beni çok ilgilendiren bir durum.
Bu operasyonlarda aslında en çok hırpalanan ve en çok darbe yiyen yerel yönetimler oldu. Bunu da ben biraz şuna bağlıyorum. 2006 sonrasında biliyorsunuz Kürt coğrafyasında birçok yerel belediye kendi önüne bir paradigma koydu. Bu demokratik, özerk, özgürlükçü, kadın cinsiyet özgürlükçü ve ekolojist bir projeydi. O projenin uygulama sahalarını şöyle bir gözden geçirdiğimiz zaman aslında çok fazla pratiğe uygulanmadı. Fakat uygulanan yerlerde de devletin çok şiddetli bir yönelimine şahit olduk biz. Şimdi orada ben kadın ve KCK operasyonlarında devletin özellikle yereli çökertmeye çalışmasının nedenlerini ben birkaç madde üzerinden açıklamak istiyorum. Şimdi bir tanesi alternatif bir yaşam politikası öneren bir paradigmaydı aslında bu. Yani insanların devletle kurduğu ilişkiden tutun, kendi örgütlü yapılarıyla kurduğu ilişkiye kadar, kadın erkek arasındaki ilişkiden tutun, insanın sokakla kurduğu ilişkiye kadar bütün ilişki modellerini yeniden tanımlayan bir projeydi aslında. Ha bu yönüyle de ben çok devrimci bir proje olarak görüyorum. Orada yine dikkat ederseniz Erdoğan bir şey söyledi. Dedi ki biz BDP'yi bu ayak bağlarından, bu pisliklerden kurtaracağız dediler. Arkadaşlar o pislikler kimlerdi biliyor musunuz? Halk Meclisi'ndeki arkadaşlarımızdı. Gençlik örgütlerindeki arkadaşlarımızdı. Kadın hareketindeki arkadaşlarımızdı. Yani orada gerçekten halkın kendi öz dinamiğinden çıkmış tamamıyla örgütlü arkadaşlarımızdı. Tabii muktedirin pislik olarak tanımlaması bizi çok fazla incitmedi doğrusunu isterseniz. Şimdi Kürt coğrafyasının birçok yerinde bu tarz yerel yönetim pratikleri sergilendi. Burada ben özellikle Hakkari ve Yüksekova bölgesinin canlı bir tanığı olarak, hatta orada o sürecin bir öznesi olarak bir şey söylemek istiyorum. Özellikle 2008 yılından sonra biliyorsunuz yani Kürt hareketi kendi önüne yeni bir perspektif koydu. Demokratik Özerklik Projesi. Ve bu Demokratik Özerklik Projesi'ni çoğu insan belki çok Jakoben, çok tepeden dayatmacı bir model olarak algıladı. Oysa bu sadece bir öneriydi. Uygulanabilirliği yani uygulanabilirliğini denetlemek amacıyla ortaya çıkmış bir projeydi. Ve o projede bakın neler oldu. Şimdi siz kaldırıyorsunuz. Yeni bir yaşam politikası öneriyorsunuz. Bu yeni yaşam politikasında 100 yıllık militarist bir hukuka, merkeziyetçi bir otoriteye karşı yerelin özgürlüğünü savunuyorsunuz. Hem özgünlüğünü hem özgürlüğünü savunuyorsunuz. Şimdi burada o coğrafyada zaten 80-100 yıldır süren askeri ve politik bir şiddet var.
Bu şiddete karşı insanlar bunu aynı zamanda da politik bir direniş noktası olarak algıladılar. Yani şimdi oradaki yerel yönetim pratiğinin biraz özgünlüğü de oradan gelir. Şimdi bir taraftan siz politik bir şiddete karşı koyuyorsunuz, bir taraftan o politik şiddetin sahibine karşı yeni bir yaşam modeli öneriyorsunuz. Bu noktada gerçekten çok şiddetli bir yönelim söz konusu oldu. Mesela bizim kadın meclislerinde, gençlik meclislerinde, mahalle meclislerinde, köy komünlerinde hukuksal sistem, özellikle iç ilişkilerde çok ciddi bir takım düzenlemeler oluştu o dönem. Mesela kadın erkek eşitliği ve temsil oranındaki eşitlik. Buna gerçekten çok önem verildi. Biraz önce Bağlar Belediyesi'nden gelen arkadaşımız belki bu noktaya çok değinmedi ama mesela halk demokrasisi deneyimi de aslında orada sınandı bir yerde. Çünkü genelin kararından çok muhalif olanın iknası esas alındı. Bu Bolivya'da denenen bir örnek. Örneğin demokraside biliyorsunuz temel çıkmaz şudur. Siz çoğunluğun kararını azınlığın üzerinde bir tahakküm olarak kurduğunuz zaman demokratik yapı ortadan, eşitlikçi yapı ortadan kalkıyor. Orada ikna çalışmaları yürütülüyordu ve o iknaların en büyük dezavantajı şuydu: tartışmalar çok fazla uzuyordu. Mesela bir karar bazen 3 ayda bile çıkamıyordu. Böyle bir handikapı vardı. Yalnız önerilen o yatay örgütlenme modelinde sözcüler sürekli değişirdi. Yani bu aslında şuna yönelik bir uygulamaydı. Örneğin siz Bakunin'in çok meşhur bir lafı vardır. Onu ben söyleyeyim, ondan sonra geçeceğim oraya. Diyor ki dünyanın en iyi demokratını tahta oturtun, yarım saat sonra inmese o da hainleşir. Taht gerçekten çok kirli bir yerdir. İktidar çok kirli bir mekanizma. Ve orada mesela halk meclislerinde, kadın meclislerinde, kent konseylerinde, köy komünlerinde özellikle 3 ayda bir sözcülerin değiştirilmesinin temel sebeplerinden biri buydu. Oradaki bürokratik kaslaşmayı önleme. Aynı zamanda devletin operasyonel bir takım tedbirlerine karşı biraz daha korunaklı bir yapı oluşturmaydı bu. Şimdi mesela ekolojik bir tavır ortaya konuldu. Bizim şu anda Diyarbakır Belediyesi sanırım dünyadaki yeşil alan yoğunluğunda 3. büyük belediye. Yanılmıyorsam Rezan, yanılıyorsam beni düzeltebilirsin.
Dünya sıralamasında üçüncü olup olmadığını hatırlamıyorum ama dünya sıralamasında.
Geçen bir konferansta bir arkadaşımız evet öyle dedi. Yani yeşillendirme anlamında, yani yeşil saha anlamında dünyadaki en iyi kentlerden bir tanesi. Şimdi arkadaşlar burada biraz önce Engin arkadaşımız bu işin biraz meşruluğundan bahsetti. Yani acaba halk bunun meşruluğunu nereden alıyor? Şimdi bu noktada devletin meşruluğunu önce bir sorgulamak gerekiyor kanımca.
Yani biz o kadar tuhaf bir psikolojiyle bazen hayatın bir yerinde durabiliyoruz ki. Yani ben kendi varoluşumu ya da kendi hayatımla ilgili bir takım politik ve sosyal istemlerimin meşruluğunu sorgularken devletin ne kadar meşru olduğu noktasını ben bu sefer gözden kaçırıyorum. Onun için yani oradaki köy meclisleri, köy komisyonları, kadın komisyonları, gençlik komisyonları, halk meclisleri meşruluğunu nereden aldı diye sorarsanız arkadaşlar bunların çok fazla bir tüzüğü ve programı yoktu. Çok fazla bir parti strateji listesi yoktu bu insanların. Bu insanlar sadece şunu dediler: biz devlete karşı toplum paradigmasını savunuyoruz. Çünkü yani devletten bugüne kadar çok da iyi ve doğru şeyler gören bir kavim yoktu ortada. Yani öyle bir gerçeklik söz konusuydu. Ayrıyeten Abdülhamit dönemine kadar özerk yaşamış, özgür aşiretler olarak yaşamış o topraklarda devletin katı otoritesini reddetmek bana göre de biraz meşruluğunu tarihten alıyordu. Yani tarihsel arka planda söz konusuydu. Ben bununla ilgili sadece size bir örnek vermek istiyorum. Beytüşşebap bölgesindeki Jirki aşireti 1972 yılına kadar devlete asker vermedi. Tamamıyla özgür bir aşiret olarak o dağlarda hayatını sürdürdü. İlk askeri 1972 yılında devlete vermeye başladılar. Şimdi o tarz bir özerk deneyimden gelen bir halkın kendi özel kurumlarını oluşturması çok da zor değildir. Meşruluğunu biraz da o tarihsel arka planından alıyor. Buradaki kadın arkadaşlar için çok ilginç bir durum söz konusu. Şimdi biz kendi parti siyaset okullarımızda jineoloji diye, yani kadın bilimi ya da kadın araştırmaları diye çok ayrı bir birim kurduk. Orada hani biliyorsunuz Türkiye'deki, hatta Kürdistan'daki, hatta Orta Doğu'daki birçok devrimci örgüt şu perspektifle hareket eder. Kadın sorundur ama devrim olsun, o işi hallederiz sonra. Sürekli böyle bir ertelenmişlik söz konusudur. Oysa <clears throat> söz konusu bahsettiğim bütün o özerk yerel dinamiklerde ya da o meclis koordinasyonlarında direkt perspektif şuydu. Kadın yaşamı ve devrimin öznesidir. Kadının en önce sorgulanması gereken durumu tali ve ikincil konumudur. Bunun üzerinden aslında ilerletildi. Mesela ben size çok basit bir örnek vereyim. Bu yeni cinsiyet politikaları tartışılırken ya da özgürlükçü, feminen bir takım paradigmalar tartışılırken direkt mesela çok somut pratikler ortaya çıkıyordu. Şu deniliyordu: Halk Meclisi'nde eğer 100 üye varsa 50'si kadın 50'si erkek olmak zorundadır. Mesela böyle bir kota uygulaması devreye konuldu ve bunun erkek arkadaşlardan değil de kadın arkadaşlardan gelmiş olması çok sevindiriciydi.
Eğitim politikasında bir takım değişiklikler yapıldı. Demin yine Bağlar Belediyesi'ndeki arkadaşımız çok değinmedi buna. Mesela halk bünyesinde kütüphaneler, atölye çalışmaları. Yani gerçekten oradaki temel perspektif şuydu. Her evin bir eğitim merkezine dönüştürülmesi ya da her kurumun aynı zamanda bir eğitim yuvasına dönüştürülmesi. Örneğin doğa ve kadınla kurulan ilişkiler sorgulandı. Yerelin içerisinde evrensel bir boyut nasıl yakalanabilir? Bunun üzerinde çok tartışmalar yürütüldü. Ki biliyorsunuz zaten demokratik özerklik ya da yerelci yönetimlerde Tanol Bora'nın çok ilginç bir tespiti vardır. Şey der, yerelin şövenizmi. Yani yerel kendini özerkleştirirken aynı zamanda kendi içine kapanıp bütün evrensel boyuta yabancılaşabilir. Yani büyük fotoğrafını kaybedebilir. Onun önüne geçmek için gerçekten çok evrensel okumalar yapıldı, çok evrensel modeller incelendi. Örneğin çok basit bir örnek, Yüksekova'da mesela çift bas modelinin tartışılması birçok insana çok tuhaf gelebilir. Bu biraz oryantalist bir bakıştır bana göre de. Tartışabilir. Yani Kürtler de bunu tartışabilir, Türkler de tartışabilir, Araplar da tartışabilir. Şimdi <clears throat> bunun dışında arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Evet, 2009 yılından beri yoğunluklu bir operasyon dalgası var. Ve şu anda bizim cezaevlerinde 7800 yoldaşımız var. Bu 7800 yoldaşımızın gerçekten en ağır suç işleyeni benim gibi gelip bir yerde konuşmuştur. Geçen Mardin cezaevine gittiğim zaman bir arkadaşla konuştum. Bana dedi ki sen sen ol, Kürdistan lafını kullanma dedi. Çünkü ben kullandım, 9,5 yıl yedim diyor. Sadece bir kelime yüzünden. Ve şunu demek istiyorum. Bu operasyonların gerçekten en büyük sebebi yerelin çökertilmesiydi. Çünkü merkezi otorite şunu çok iyi biliyor. Yerel güçlendiği zaman merkez zayıflar. Yerel kendini örgütlediği zaman merkezi sıkıntıya sokmaya başlar. Bu operasyonların ben en büyük nedenlerinden biri olarak bunu görüyorum. Çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.